Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sence ne yapıyoruz arkadaşlar? Trendyol'da sipariş ettiğim kulaklığını göstereceğim. Siyah renkli yaptım. Kedili aslında ben sade alacaktım böyle beyaz pembe ama indirim olduğu için Trendyol'dan yani siyah rengi aldım işte. Neyse, videomuza geçmeden hemen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Şimdi videomuza geçelim. Burada arkadaşlar şöyle açmayı sabırlı mısınız bilmiyorum, açayım ben. Ben şuradan açıyorum. <laughs> Siyah renk böyle ketili. Ben şöyle göstereyim hatta. Açayım arkadaşlar. Doğru çıkıyor. Ben paketini açtım. O yüzden böyle bıraktım. Ay, böyle. Açıyorum. İlk önce bunu açayım. İçinden şöyle bir şey çıktı. Ha, bu şarjı şey. Aleti herhalde. Evet. Böyle poşetin içinden çıktı. Hop. Şöyle arkadaşlar. Şöyle kıvırıyoruz. Kapattığında şöyle kapatıyorsun. Böyle açıyorsun. Şöyle. Bunlar böyle beyaz ışıkları yanıyor bunları. Ama burada burası patili değil. Böyle. Ben böyle aldım. Şimdi burasına böyle şey var. Mesela burası açıyorsun böyle. Burası ses indirme, ses kaldırma yeri. Burası da herhalde. Burası da ayna. Şimdi hemen açalım. Açıldı. Bakın renk. Şöyle çıktı. Böyle renkleri değişiyor şöyle. Takayım hatta. Çok tatlı. Şu an hangi renk sence? Renkleri değişiyor ya. Çok güzel arkadaşlar. Takmayacağım şimdi. Yoksa saçım buradan açıldı. Taktığımda böyle şurası şöyle şey oluyor ya. Neyse. Şöyle arkadaşım. Ha. Şöyle. Bilmiyorum nasıl. Güzel aslında. Size göre bilmiyorum. Beğenler yoruma yazsın.
Çok güzel. Arkadaşlar bunun mor rengi de vardı. Ben mor rengi istemedim, o yüzden siyah rengi istedim. Siyah daha güzel değil mi? Bir de böyle bazıları mikrofon var. O oyun için. Ben mikrofon istemedim. Çünkü ben şey yapıyorum da gerek yok. Aa, çok güzel. Işığı kapattım. Bu ne sesiydi ya? Neyse, inceleyeyim, bir ses geldi. Herhalde şarkı, hani şarkı açacak. Neyse böyle. Bunu geri koyalım. Çünkü bugün kullanmayacağım arkadaşlar. Bunu tam olarak yarın kullanacağım. Şimdi şarjım az olduğu için takmayacağım. Yarın takmak zorundayım. Şöyle takıyorum, koyuyorum içine ve kapatalım hemen. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi buradan öpüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.